Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam biz bugün galiba soru çözüyoruz.
Evet, soru çözüyoruz Recep'ciğim. Veri analizi konusundan sorular çözeceğiz. Birazdan zaten görecekler. Bayağı zor sorular da olabiliyor. Aşamalı sorular da olabiliyor. Hepsini çözelim. İnşallah onlar için faydalı olacak.
O zaman hocam ben de arkadaşlara bir müjde vermek istiyorum. Bu videomuzda arkadaşlara on tane kitap hediye edelim hocam ki onlar da daha fazla soru çözebilsinler.
Harika.
Hocam yalnız bunun şartlarını aşağıda açıklamalarda bulabilecekler. Ben de bir kez söyleyeyim. Öncelikle hocam bu videoyu beğenip abone olmak, daha sonra da yorumlara beş yıldız yayınları ve daha sonrasında da hangi kitabımızı istiyorlarsa beş yıldız yayınlarından onun adını yazarlarsa çekiliş, soru bankası kesinlikle hocam.
Evet, deneme seti veya soru bankası diye belirtsinler.
Ve de hocam bir hafta sürecek çekilişimiz. Biz sonuçlarını hocam topluluktan duyuruyor olacağız.
Harika, çok güzel.
O zaman sizdeyiz.
O zaman enerjik bir şekilde başlayabiliriz ilk sorumuza Recep'ciğim.
Evet.
Evet Recep'ciğim diyor ki Atatürk Ortaokulu'nda beş altı yedinci sınıf öğrencileri cinsiyetlerine göre sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiş.
Evet hocam.
Sütun grafiğinde beş altı yediler gösterilmiş. Daire grafiğinde ise bu öğrencilerin sınıf seviyelerine göre dağılımları gösterilmiş. Dikkat edersen daire grafiğinde sekizinci sınıflar da var.
sekiz de var hocam.
Evet, bu tarafta beş altı yedi var sütunda. Bu okuldaki sekizinci sınıf öğrencilerinin üç bölü beşi erkek olduğuna göre kız öğrenci sayısı nedir diyor. Yani bir bakıma beşte ikisi kızlar, onu en son düşünürüz.
Evet hocam.
Şimdi başlayalım. Sol taraftaki sütun grafiğinde öncelikle kaçar kişi olduğuna bakalım.
Olur hocam.
beşinci sınıflara bakalım. Bir, evet kırkımız var, bir de otuz beşimiz var.
otuz beş ve kırk kişi hocam.
Kız ve erkeklerin toplamı beşinci sınıflar yetmiş beş kişi. altılara bakalım.
kırk beş ve elli hocam.
Evet kırk beş var, bir de ellimiz var, doksan beş kişi altılar. yedinci sınıflara bakalım Recep'ciğim. Burada gördüğün gibi kırk beşe kırk gözüküyor.
kırk.
seksen beş kişi de yediler.
Evet hocam.
Güzel, bunları bir toplayalım. Topladığımız zaman beş altı yedinin toplamını bulacağız. Şöyle on beş, elimizde bir var. Şunu ekledik on. Şöyle on sekiz, yirmi beş, iki yüz elli beş kişi.
Evet hocam.
Şimdi ne yapacağız? Dikkat edersen daire grafiğinde bir açı var. sekizinci sınıfların doksan derece olduğunu gösteriyor. Bu durumda anlıyoruz ki tamamı üç yüz altmış derece olacağına göre beş altı yedinci sınıfların toplamı iki yüz yetmiş derece. Daire grafiğinde iki yüz yetmiş derecelik kısım iki yüz elli beş kişi olarak gösterilmiş. Biz mesela evet sekizinci sınıfları bulmak istersek doksan derecelik kısmı arıyoruz demektir.
doksan derece.
Bu bunun üçte biri.
üçe mi böleceğiz hocam?
Biz de bunu üçe bölersek seksen beş yapar. Böylelikle sekizinci sınıfların seksen beş kişi olduğunu bulduk Recep'ciğim.
Evet hocam.
sekizinci sınıfların beşte üçünün erkek ve beşte ikisinin kız olduğunu söyleyip kız öğrenci sayısını istiyordu. Bunun beşte ikisini bulabiliriz. seksen beşin beşte ikisini bulurken iki bölü beş ile çarparak yapabiliriz. Şöyle gizli bir bir koyduk, sadeleştirdik, beşe böldük bir, beşe böldük on yedi, on yedi ile de iki çarpıldı. Recep'ciğim cevabımız otuz dört olduğuna göre Denizli'yi işaretliyoruz.
Süper hocam. Evet hocam.
Recep'ciğim yeni sorumuz şöyle. Ali Bey büfesinde sattığı üç farklı ürün için şu şekilde günlük hesap tutuyor. Ali Bey sattığı her iki çay için bir yıldız. Hemen onunla başlayabiliriz. Çaylar bakalım kaç tane? Şöyle beş tane var bir satırda. üç tane de satır görüyoruz arda arda. on beş. Çaylar on beş tane yıldızla ifade edilmiş. Ç diyelim. O zaman on beş ile her ne demişti? Her iki çay için bir yıldız koyuyormuş. otuz çay sattığını söyleyebiliriz.
Evet hocam.
Hemen oralete geçelim.
Hocam o rolet altı tane var.
Evet. Diyor ki her dört oralet için bir daire koyuyormuş. altı tane saydın. O halde altı ile de dördü çarptık.
yirmi dört.
yirmi dört tane oralet satıldığını söyleyeceğiz. Ayrana bakalım.
altı var hocam.
Evet, altı kare var. Her üç ayran için bir kare koyuyormuş. O halde bunun için de on sekiz dedik.
on sekiz.
Aslında o üstteki aşamayı geçtik. Bunu hazır vermemiş de bir aşama katmış soruya. Bunun ardından diyor ki Ali Bey'in oğlu Fatih babasının tuttuğu defterin yukarıdaki bir günlük verilerini uygun şekilde bir daire grafiğine dönüştürüyor. Yani oğlu da babası gibi bu işleri çok seviyor.
Ee, kesinlikle hocam.
O da <laughs> daire grafiğine çeviriyor. Bakalım. Ee, aynı renkler aynı kullanılmış. Burada dikkat edebiliriz. Yani bazen yukarıda kullandığı rengi burada da aynı renkte ifade etme zorunluluğu yok. Çünkü dikkat edersen şurada bir açıklama vermiş.
Evet hocam.
Yani bu açıklamada bazen o renkleri karıştırıyorlar. Yukarıya bakıp aynen yaparsa yakalayalım öğrencileri diye.
Evet hocam.
Buradan bir hatırlatma olsun. Fatih'in çizmesi gereken daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizim taktiğimiz şudur. Toplama bakarız. Toplam üç yüz altmış dereceyi yani hepsini ifade eder. Bir önceki soruda da bunu yapmıştık. Hepsine bakalım. Ne yapıyor? Şöyle bir elli dört, şöyle bir yetmiş iki. yetmiş iki tane ürün diyelim. üç yüz altmış derece ile ifade edilecek. Tamamı çünkü. Daire grafiğinin tamamı. O halde tek tek düşünebiliriz şimdi. Ee, aynen öyle değil mi?
Hocam direkt beşe bölünüyor sanki.
Bak derece olarak hep beş katı şeklinde gitmiş.
Evet.
Yani ürün neyse derece olarak beş katı ifade edilmiş. Mesela ürün sayılarına geri dönersek çay miktarına bakalım. otuzdu. otuzu beş ile çarptık. Çay yüz elli derece ile gösterilmeli aşağıda. Ya da oralete bakalım yirmi dört, beş ile çarptık. Oralet yüz yirmi derece ile gösterilmeli. Ve son olarak ayrana bakalım on sekizdi. Onu da beş ile çarptık. O da doksan derece ile ifade edilmeli ayran. Şimdi şıklarımıza bakalım.
Evet hocam.
Hemen A şıkkına bakalım. Sarı olan oraletti yüz yirmi derece.
Sanki A gibi duruyor hocam.
Doğru gözüküyor evet. Yeşil olan ayrandı yukarıda. Bizim ayranımız da doksan dereceydi. A'da da doksan derece olduğuna göre üçüncüde toplamı üç yüz altmış olacağı için doğru olmak zorunda. Doğru cevabımız A seçeneği oldu.
Çok güzel hocam.
Evet, yeni bir soruyla devam ediyoruz.
Evet hocam.
Recep'ciğim şimdi demiştik ya gerçekten seçici sorulardır. Birazdan öğrencilerimiz daha iyi anlayacak. Zaten kendileri isterlerse tam bu anda durdurup bu soruyu çözebilirler.
Evet hocam.
Çünkü güzel bir soru. Soruya şöyle bir baktık. Sayısal hemen hemen hiçbir şey yok. Bir tek dereceler var.
Yok hocam.
Yani dememiş ki en azından rezidansta bile şu kadar insan var. Yani birinden birini bile söylememiş.
Evet.
Aşağıda bir tane kat ilişkisi var. İşte e, sol taraftaki konut sayısı Temmuz'da sattığı konut sayısı ile ilgili bir dört kat ilişkisi var.
Haricinde her şeyi biz bulacağız. İşte bunlar da biz kat vererek gideceğiz. Biz zaten ne demiştik? Sadece soru çözmüyoruz. Ee, arkadaşlarımıza yönlendirmeler de yapıyoruz. Hep sorularla ilgili, sorulara nasıl yaklaşmaları gerektiğiyle ilgili. Bu sorular aslında çok göz korkutuyor. İşte hiç sayı yok diye hiç korkmasınlar. Kat ilişkisiyle başlasınlar. Her şey tıkır tıkır gidecek. Şimdi sol tarafa bakalım. Rezidansa kaç kat diyelim? altı kat diyelim. altmış dereceyle ifade edilmiş.
O zaman aşağıya da villaya da on iki kat diyelim hocam.
Evet, villaya on iki kat diyelim. Sol tarafa geldik.
Daireye de kat diyelim hocam.
Daireye de mecburen şöyle düşünelim. Bak yarısı kadar zaten. Bunu saymasak bile olur.
Doğru.
Burasının yüz seksen derece olduğunu bilirdik.
O zaman on sekiz.
Evet, burası da on sekiz kat. Güzel kat ilişkilerini verdik. Şimdi şuradaki cümleyi okuyalım. Bu emlak firmasının Ağustos ayında şu tarafta sattığı konut sayısı Temmuz ayının bizim az önce kat ilişkisi verdiğimizin dört katı olacakmış.
O zaman diğerlerini toplayıp dört ile mi çarpacağız hocam?
Peki kesinlikle. Topluyorum. on sekiz, otuz altı. O zaman buranın toplamını şuraya yazalım. yüz kırk dört kat olması gerektiğini söylüyoruz. Burası yüz kırk dört kat olmalı. Şimdi de bunların da kat ilişkisini dağıtalım. üç yüz altmış derece yüz kırk dört kat. Peki mesela yetmiş beş dereceyi bulacağız. Çok kolay değil. Hatta önce altmışı bulalım istersen, o daha kolay gözüküyor.
Olur hocam.
altmış derece olan nedir? altmış derece olan bunun altıda biri.
altıda biri hocam.
Evet, bunu da altıya böldüğümüzde yirmi dört kat çıkacak. Evet, en kolayını bulduk. Villa yirmi dört kat. Diğerleri biraz daha çetin. yetmiş beş dereceyi bulacağız. Acaba kaç katla ilişkilendirebiliriz?
Nasıl bulacağız hocam?
Bir buradan düşünebiliriz. Bak dikkat edersen burası altı kat, yirmi dört çıkmış. Yani altmış değil de altı gibi düşünürsek yalnız burada da yedi buçuk var.
Ha, dört katı. Ha, evet.
Ona göre dikkat edelim. altı kat yirmi dört dersen dört katı. Aşağıda da yedi buçuğun dört katı yapmalıyız. Mesela bir yol veya başka bir yol, işte üç yüz altmış yüz kırk dört ise içler dışlar çarpımı yapılabilir. Bir yol daha, şunu olabildiğince sadeleştiririz. Mesela bu kaça bölünür? on ikiye bölünür. Bu da on ikiye bölünür. Şöyle diyebilirim, on ikiye böldüm. otuz derece ne oldu? on iki kattır. Bir daha bölüyorum. on derece üçe böldüm. dört kata denk geliyormuş. Hatta bir daha böldüm. beş derece iki kata denk geliyormuş. Bu ilişkiyle gidebiliriz.
Şimdi çözüldü hocam.
Evet. beş derecenin yetmiş beş on beş katıdır. Biz de o zaman iki katın on beş katını almalıyız ve otuz kat.
otuz katmış hocam.
Evet. Tekrar söyleyeyim, öğrencilerimiz yedinci sınıftan alışıklardır içler dışlar çarpımı yapmaya. Onu zaten yaparlar diye biz daha pratik yollar göstermeye çalışıyoruz onlara. Ama işlem hatası yapıyorum ben bunda derlerse üç yüz altmış derece yüz kırk dört ise yetmiş beş derece kaçtır deyip içler dışlar çarpımı yaparak da cevabı net bir şekilde bulabilirlerdi.
Süper.
Evet, yetmiş beş dereceye gittik ve otuz kat yazdık.
otuz dedik hocam.
E, daire kaldı. Önce kaç derece olduğunu bulmalıyız. yetmiş beş ve altmışı topladık. yüz otuz beş. üç yüz altmıştan çıkarttık.
Dairenin şurasının iki yüz yirmi beş derece olduğunu bulduk.
Hocam biz zaten beş derecenin ne olduğunu biliyoruz.
Hatta şu bizim işimize yarayabilir. yetmiş beş derece otuz kattı, tam üç katı.
Ha, üç katı zaten.
O zaman bunun da doksan katı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet hocam.
Güzel, buraya geldik. En son bunun da doksan katı olduğunu söyledik. Hiç elimizde veri, sayısal veri yoktu.
Şu an çok var hocam.
Katlarla evet kendimizi kurtarmaya çalıştık. Aşağıda toplu bir şekilde verilmiş. Diyor ki Temmuz ve Ağustos aylarında emlak firması tarafından satılan toplam konut. O zaman şöyle bir iş yapalım. Daireleri birlikte yazalım. D. Daireler sol tarafta on sekiz kattı, sağ tarafta doksan kattı.
on sekiz var.
yüz sekiz kat olmalı. Başka ne var? Villa. Villalar sol tarafta on iki kattı, sağ tarafta yirmi dört kat, otuz altı kat. Ve ne kaldı? Rezidans kaldı.
Rezidans.
Sol tarafta altı, o da otuz altı.
O da otuz altı hocam.
Çok güzel. Baktığım zaman şunu görüyorum. Bir kat, bir kat. Bu da bunların üç katı, üç kat. Böyle bir ilişki görmeliyim. Yani villa ve rezidansı aynı boyda, daireyi ise onların üç katında görmeliyim.
Evet hocam.
Dikkat edersen B şıkkına on iki, on iki, villa ve rezidans on ikişer. Ancak daire otuz altı, yani onların üç katı, tam da aradığımız şey.
üç katı. Süper hocam.
Nasılmış Recep'ciğim? Yani veri işleme deyip geçebilir miyiz konuyu?
Hocam. Hocam bu soruyu ben gördüğümde gözüm net korkmuştu.
Evet.
Ama mantıkla gitti yani.
Evet, yani e, sadece mantığı kurmak değil, burada da dikkat edersen zor sayılar seçmişler.
Evet hocam.
Yani burada altmış derece yirmi dört kat, devamında da doksan dereceyi biz buluyor olsaydık çok daha soru aa kolaymış diyebilirdi öğrencilerimiz.
Kolay gibi.
Sadece e, hikayesini çözmek değil, biraz da işlem kabiliyeti gerektiriyordu.
Ve de dikkat hocam.
Dikkat çok önemli. Yeni soruyla devam ediyoruz.
Evet hocam, yine şiir gibi bir soru.
Evet Recep'ciğim, ama bu daha kolay bir soru olacak. Bakalım birlikte. Ahmet öğretmen öğrencilerine kızı İdil için kütlesi iki virgül üç kilogram olan bir kedi aldığını ve kedinin kütlesinin ilk dört haftada aşağıdaki gibi değiştiğini söyler.
Evet.
Daha sonra öğrencilerinden söylediği bu verilere uygun olacak biçimde bir grafik çizmelerini ister. Yusuf ise şu grafiği çizer. Öğretmeni Yusuf'a çizdiği grafiğe dikkat etmesi gerektiğini, grafik bilgisinde gözden kaçırdığı bazı noktalar olduğunu ifade eder. Bir bakalım hatalı bir şey var mı? Kedimiz iki virgül üç kilogramdı.
Bakalım hocam.
Birinci hafta ne olur? bir virgül bir kilogram artış olursa üzerine ekledik üç virgül dört.
dört. Evet hocam.
Evet, doğru şekilde göstermiş gözüküyor.
Göstermiş hocam.
Tamam, bunda problem yok. İkinci haftaya bakalım. Ne diyor yukarıda? sıfır virgül dört azalış. Bundan dört çıkarttık üç olmalı.
O zaman üç olacak.
Gerçekten sütun grafiğinde de üç.
O da doğru.
Doğru. Üçüncüye bakalım. sıfır virgül sekiz kilogram artış diyor. üçe ekledik üç virgül sekiz olmalı.
üç nokta sekiz. O da doğru hocam.
Bizim sorumuzda da öyle. Fena çizmemiş.
Hocam Yusuf'un hatası her şeyi doğru yapmak olabilir.
<laughs> Olabilir. Bu kadar doğru yapması. Evet, dördüncü haftaya bakalım. sıfır virgül yedi kilogram artış. Yeniden arttı. dört buçuk olmalı.
E hocam bu da doğru dediğim çıktı.
Ve bu da doğru.
Hocam.
Bakalım, evet, her şeyi doğru çizmiş ama bakalım nerede hata yapmış. Haftalara göre grafiğin sütunları arasında fazla boşluk bırakması. Biz böyle bir şey öğrenmedik.
Değil hocam.
Yani fazla aman burası sütundan İşte uzun olmasın.
Bunlar estetik kaygılar.
Kesinlikle aynen öyle ve bizim de böyle kaygılarımız yok.
Yok.
B'ye geldik. Grafiğin sütunlarında yeterince kalın bloklar kullanmaması.
Bu da değil hocam.
Bu da estetik bir kaygı oldu. Olmaz. Çizgi grafiği yerine sütun grafiği çizmesi. Hemen hatırlayalım. Ne zaman çizgi grafiği kullanıyorduk?
Ha, değişimlerde mi hocam?
Ne zaman sütun grafiği kullanıyorduk? Ne zaman daire grafiği kullanıyorduk? Hatırlıyor musun Recep'ciğim?
Hocam çizgi grafiği sanki değişimlerde gösteriyordu.
Bravo. Değişim. Ne demiştik?
Süt.
Sadece soru çözmüyoruz. Biz her türlü hatırlatmaları, taktikleri öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz. Sütun grafiğinde
Evet hocam. Hocam farklılıklar mıydı? Neydi?
gibi karşılaştırma.
Ha, karşılaştırma.
Evet. Ve daire grafiğinde D, D o şekilde aklımızda kalır.
Dağılım mı?
Dağılım. Bir diğer deyişle bir parçanın bir bütün içerisindeki yeri de denir daire grafiğine. Dağılım sözcüğü de aslında bunu ifade etmeye çalışıyor. Çizgi grafiği yerine sütun grafiği çizmiş. Gerçekten de öyle. Kedisinin kütlesindeki değişimleri göstermiş. Birinci hafta, ikinci hafta ve üçüncü haftada. Dolayısıyla çizgi grafiği kullanmalıydı. Bunun için sütun grafiği doğru olmamış. Doğru cevabımız da o yüzden Ceyhan.
Ceyhan hocam. Evet hocam.
Recep'ciğim, sıradaki sorumuz şöyle. Aralarında otuz kök iki kilometre mesafe bulunan iki ilçe <laughs> evet, arasındaki yol asfalt, toprak ve çakıl bölümlerden oluşmaktadır.
Müthiş bir mesafe.
Aşağıda bu yolun belirtilen bölümlerine göre dağılımı daire grafiğinde verilmiştir. Biz her zaman kat ilişkisi yapıyorduk. yetmiş iki ve doksan altı hangi sayının katı gibi geldi sana?
on altının.
on altının yetmiş iki olmaz. on ikinin katı olduğu için on ikinin kaç katı?
altı.
Evet, altı katı. Buraya altı kat veya altı x diyebiliriz. Toprağa geldiğimizde on ikinin kaç katı?
sekiz.
Evet. Buna da sekiz kat diyelim. sekiz x demiştik. sekiz x diyelim. Diğer tarafın da derecesini bulalım birlikte. İkisini topladığımızda yüz altmış sekiz yapıyor. Recep'ciğim ikisini topladığımızda hemen bakıyorum yüz altmış sekiz.
yüz altmış sekiz yapıyor hocam.
Evet. üç yüz altmıştan da çıkarıyoruz. Alt taraftaki yüz doksan iki derece oldu.
Evet.
yüz doksan iki derecede neyse ki on ikinin katı güzel oldu. Olmasaydı bir değişikliğe gidebilirdik. Veya aslında önce dereceyi bulsaydık hepsinin katı olan bir sayı seçmek daha mantıklı olabilirdi. Neyse ki katı, kaç katı düşünelim.
O zaman on ikiye mi böleceğiz hocam yine? Kaç katı?
Ee, evet on ikiye böleceğiz. on katı olsa yüz yirmi. Bizim yetmiş ikimiz arttı. on altı o halde.
on altı.
Şimdi hepsini toplayalım. on altı x, yirmi iki x, sekiz daha otuz x. Toplam otuz x. E, karşılığı da Recep'ciğim yukarıda aralarında otuz kök iki kilometre mesafe bulunan dediği için bunu yanına yazıyorum ve x'in ne olduğunu hemen tespit ettik. X kök ikiymiş. otuz x eşittir otuz kök iki ise x'in kök iki olduğunu bulduk.
Evet hocam.
Şimdi şıklardan gidilmesi gereken bir soru. Asfalta bakacağız, toprağa bakacağız, çakıla bakacağız. Bizim istediğimiz gibi dağılım gerçekleşmiş mi? Bunu anlayacağız.
Küçüğünden başlayalım hocam.
Tabii ki başlayalım.
Çakıl değil mi?
Evet, çakıl kök yetmiş iki A şıkkında. Kök yetmiş iki nasıl bir sayı? İçerisinde otuz altı ile ikinin çarpımı var. altı kök iki.
Gerçekten de biz de altı x demiştik. X de kök iki idi. Bu doğru çıktı.
Doğru hocam.
yüz yirmi sekizin içerisinde ne var? altmış dört ile ikinin çarpımı. altmış dört kendisini dışarıya sekiz olarak atıyor. sekiz kök iki. Biz de sekiz x demiştik. X de kök iki. Her şey bunda da yolunda.
Bu da doğru.
Belli ki asfalt da doğru çıkacaktır. iki yüz elli altı çarpı iki. iki yüz elli altı dışarıya on altı olarak çıktığında on altı kök iki. X de evet biz de onu on altı x demiştik.
Bu da doğru hocam.
Şanslıyız. Cevabımız Adana. Ee, bu gibi sorularda gözümüze kestirdiğimiz şıktan gidebiliriz. Bazı artık arkadaşlarımız bunu öğrenmiş durumda. Diyorlar ki ben D'den başlarım. Hep bunlar da sona koyarlar falan gibi.
Evet.
Oysa ki A'dan başlarım. Bakın A çıktı mesela.
Evet hocam.
A'dan başlarım, D'den başlarım diyeceğimize gözümüze kestirdiğimiz. Ya biz zaten yetmiş ikiden gitmiştik. Yola yetmiş iki ile çıkmıştık. Acaba şu çakıllar olabilir mi? İşte deyip sorumuza böyle gözümüze kestirdiğimizle başlayarak devam edebiliriz.
Kesinlikle hocam.
Recep'ciğim bakalım sıradaki sorumuza. Tabloda Türkiye'de yayın yapan bir dijital platformun Türkiye'nin üç farklı sosyoekonomik düzeyli bölgesindeki aylık üyelik ücretleri gösterilmiştir. Daire grafiği ise bu platformu kullanan üyelerden rastgele seçilen iki yüz tanesinin bulundukları bölgelerin düzeylerine göre dağılımını göstermekteymiş. Başlayalım. Şimdi birinci bölge için yüzde yirmi denmiş, seçilen iki yüz üye denmişti. Bulalım. yüzde yirmisini, iki yüzün yüzde yirmisini şöyle çarparak bulabiliyorduk.
kırk mı hocam?
Evet, şuradaki sıfırlar gitti. Aynen kırk yaptı.
kırk yaptı hocam.
Bunu bulduk. kırk kişi. Aylık ücreti de birinci bölgenin kırk liraydı.
Yine kırk liraymış.
Evet, buradan bin altı yüz liralık bir para çıktı. Ee, diğeri dikkat et kırk beş derece. üç yüz altmışta kırk beş olarak düşünmeliyiz burada. Şöyle diyebiliriz, üç yüz altmış derece, yani hepsi iki yüz kişiydi. Biz kırk beş derecelik kısmı arıyoruz şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla bu bunun kaçta kaçı? Bak doksan olsaydı dörtte biri olurdu, demek ki sekizde biri. sekize bölünmüş. Biz de sekize bölüyoruz ve yirmi beş çıkıyor. yirmi beş kişi, şunu bulmuştuk. yirmi beş kişi de e, ikinci bölgede evet otuz beş liradan yirmi beş ile otuz beşi çarptık.
otuz beş lira veriyormuş.
sekiz yüz yetmiş beş.
Evet hocam.
Diğerine bakıyoruz. Diğeri için de şöyle bir iş yapabiliriz. kırk kişi birinci bölgedeydi. yirmi beş kişi ikinci bölgedeydi.
Zaten iki yüz kişi vardı.
Evet, ikisini topladık altmış beş. iki yüzden çıkarttık. yüz otuz beş kişi de üçüncü bölgedeki yayını izliyor. Bu da evet otuz lira.
otuz lira.
otuzla da bunu çarparsak yüz otuz beş çarpı otuz da dört bin elli yapacaktır Recep'ciğim. Üçünü de bulduk. Bizden ne istiyordu?
Toplamını istiyor hocam.
Toplamını istiyordu. Hadi toplayalım. dört bin elli, bin altı yüz ve sekiz yüz yetmiş beş.
İşte hocam
Alt alta yazdık.
kaç yapıyor?
Topluyoruz. Şuradan bir beşimiz geldi. on iki elimizde bir var.
iki.
on dört birimizi ilave ettik beş. Bir de elimizde vardı. altı bin beş yüz yirmi beş. Şıklardan da Ceyhan'da doğru cevabımız var.
Ceyhan'mış hocam. Çok güzel hocam. Evet hocam, yine uzun bir soru.
Evet, başka bir sorumuz. Hemen bakalım. Muhasebeci Mahmut Bey çalıştığı şirketin iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında İki üründen kazandığı para miktarının yıllara göre değişimini vermiş. Ee, şu sol tarafta. Sağ tarafta da diyor ki kazanılan toplam para miktarının yıllara göre dağılımı. Aynı verilere göre şirketin bu iki üründen dört yıl boyunca kazandığı toplam tutarın yıllara göre dağılımını da daire grafiğiyle göstermiş. Diyor ki bunlardan gördüğün gibi iki bin on sekize ait olanları sildiğini söylüyor en üstte.
Evet hocam.
Başlayalım. Şimdi e, buraya dikkat etmek lazım. E, kazanılan para miktarı bin T L olarak, yani burada gördüğümüz iki bin on altıdaki yirmi aslında yirmi bin T L.
Evet hocam.
Onu en son düşünürüz. iki bin on altıya baktığımız zaman yirmi, bir de otuz, elli. elli bin T L'lik bir kazanç söz konusu. iki bin on yediye baktığımızda on on, yirmi bin T L'lik bir kazanç var.
yirmi hocam. İşler kesat.
Evet, iki bin on yedi pek iyi geçmemiş. iki bin on dokuza baktığımızda da on ve yirmi olmak üzere otuz bin liralık bir kazanç olmuş.
otuz.
Şimdi sağ tarafa bakalım. Neyse ki iki bin on yedinin derecesini vermişler. iki bin on yedideki kazanç da bizde vardı. Oradan bir şeyleri bulabiliriz. iki bin on yedide altmış derecelik.
altıda biri hocam.
Evet, aynen öyle. Mesela şöyle yazalım. altmış derecenin karşılığı yirmi. Peki o halde üç yüz altmış derecenin karşılığı ne olmalı?
yüz yirmi.
Bu bunun altı katı yüz yirmi olmalı. Bizim eksik olan değerimiz o halde ne? Nasıl anlayacağız? elli, yirmi ve otuzu toplayacağız. yüz yirmiden çıkarınca da geriye kalan iki bin on sekiz olacak. elli ile yirmiyi topladık yetmiş, otuz ilave ettik yüz. Demek ki yüz yirmiden çıkarttığımızda da evet, yüz yirmiden de yüzü çıkarttık.
yirmiymiş hocam orası.
yirmi, bunu da bulduk. Unutmayalım, bu da yirmi bindi. Aşağıda A ve B ürünlerinin toplamı o halde yirmi bin olanını biz istiyoruz. Hemen A şıkkına baktık. yirmi bir bin. B şıkkına baktık. on dokuz bin. C şıkkına baktık. on sekiz bin ve D şıkkı.
Evet hocam.
on dört bin beş yüz, beş bin beş yüz daha yirmi bin değerini yakalamış olduk. Doğru cevabımız Denizli.
Çok güzel. Evet hocam, son sorumuz geldi.
Evet Recep'ciğim. Ee, gene zor diyebileceğimiz bir soruyla kapanışı yapalım. Dikkat etmemiz gereken birçok şey var. Başlayalım. Şimdi soruda diyor ki bize e, toplam kullanılan iki bin sekiz yüz seksen gramlık bir şeker söz konusu. Pasta çeşitlerine göre dağılımı daire grafiğinde verilmiş. Pastaların kütleleri ile kullanılan şeker miktarı orantılı ve sol tarafta da pasta çeşitleri ve kütleleri ile ilgili bir sütun grafiği var. Bu pastanede üç farklı pastadan birer kilogram yapan bir usta dört yüz gram şeker kullanmış. Bunlar acaba hangi pastalar?
Evet.
Başlayalım. Öncelikle şurada bir tek e, krokanlı eksik. Evet, krokanlının derecesini bulalım. E, yüz derece, yüz elli, e, iki yüz yirmi beş, iki yüz seksen beş, üç yüz otuz. Krokanlıya otuz derece kaldı.
otuzmuş hocam.
Evet, krokanlı şurası otuz derece. Tamam, bunu bulduk. Sonra bizden dört yüz gram şeker kullanılmış. Bunu istiyor.
Sırasıyla yapmaya başlayalım madem. Sütun grafiğinde çünkü krokanlı var. Krokanlıyı nasıl bulacağız biz? Toplam iki bin sekiz yüz seksen gram şeker kullanılmıştı ve bu üç yüz altmış dereceye denk gelecektir, öyle değil mi?
Evet hocam.
Hepsi. Krokanlıyı bulmaya çalışıyoruz. otuz dereceyi arıyoruz. on ikide biri on ikiye bölersek iki yüz kırk yapar.
Evet hocam.
Krokanlı. Bunları bir yazalım. Sonra uygulamaya başlarız. Mesela bir sonraki ne olsun? Çikolatalı. Orada çikolatalı ile devam etmiş. Biz de çikolatalı yapalım. Çikolatalı kırk beş derece. Bunun bir buçuk katı, şunun bir buçuk katı diye gidebiliriz. üç yüz altmış gram yazabiliriz. Bir sonraki e, muzluymuş. Muza bakalım. Muz içinde altmış derece denmiş. Şunun iki katı diyebiliriz değil mi? Krokanın iki katı.
Evet hocam.
O halde dört yüz seksen yazabiliriz. Yani ilkinde biraz gözümüz korktu. Büyük sayıyı büyük sayıya böldük ama sonrasında bir düzen olduğu için iyi gidebildik.
İşler rahatladı hocam.
Şimdi bir şansımızı deneyelim çünkü elimizde üç tane var. Bunların toplamı dört yüz yapmayacak elbette. Zaten tek başına bile dört yüzü geçen var. Ee, sol tarafta baktığımızda mesela krokanlıdan altı kilogram yapılmış. Bizim sorumuzda her birinden birer kilogram diyordu.
Evet. O zaman altıya bölüyorum.
Dolayısıyla evet, krokanlı için biz bir kilogramda şunu altıya böldük, kırk gram kullandığını söylemeliyiz. altıya böldük.
Evet hocam.
Ee, çikolatalı da üç yüz altmış gram kullanmışız ama çikolatalıdan da üç kilogram üretmişiz. O zaman üç yüz altmışı üçe bölüyoruz. yüz yirmi gram. Bu da çikolatalı. bir kilosunda yüz yirmi gram kullanılır. Ee, bir sonraki muzlu. Muzluda da ne denmiş? iki kilogram ürün çıkmış.
iki hocam.
O halde dört yüz seksen gram şeker değil de iki yüz kırk gram şeker üretiriz.
iki yüz kırk gram.
İlk üçü bize acımışlar Recep'ciğim. İlk üçünde dikkat edersen topladık.
Direkt dört yüz.
kırk, yüz altmış ve dört yüz gram yapıyor. Bize şöyle bir şey sormuştu. Hangi üçlüden birer kilogram yaparsak dört yüz gram şeker kullanırız. dört yüz gram Bursa'da var Recep'ciğim. Doğru cevabımız Bursa oldu.
Evet hocam. Bursa. Süper. Evet hocam, bitirdik mi?
Bitirdik Recep'ciğim. Veri analizinden e, beceri temelli sorular çözmeye gayret ettik. Umuyorum arkadaşlarımız için faydalı olmuştur.
Hocam biraz zor sorulardı. Arkadaşlar merak ediyorum ne kadarını çözebildiler.
Evet.
Bize zaten yazacaklardı. Bir de hocam videonun başında söylediğimiz gibi bu videomuzda arkadaşlarımıza kitap hediye ediyoruz. Çekilişimizin şartları aşağıda var. Oradan bakmayı unutmasınlar. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, bir sonraki soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.